Hepinize merhaba aga niga mega ulti agalarım, ben Ejderha ve bugün sizlere yeni çıkmış olan bir Ben 10 modunu göstereceğim arkadaşlar. Bu modun numara ve ateş topundan başlayalım arkadaşlar. Şimdi ateş topunun ilk özelliği arkadaşlar, ilk özelliğini göstermeden görünümü 10 numara zaten. Ve size uçma özelliğini göstereyim arkadaşlar. Uçma özelliğimiz, bir dakika. Uçma özelliğimiz böyle arkadaşlar ve uçma özelliğini böyle zıplayıp çalıştırıyorsunuz. Ve bu uçma özelliği felaket olmuş arkadaşlar. Bakın böyle gidiyoruz, bıraktığımız zaman yavaş yavaş ilerlemeye devam ediyor ve çok güzel özellik olmuş. Ve şuradan ilk gücümüze bakalım arkadaşlar. Lan ilk gücümüze bakalım bir dakika. Şimdi ilk özelliğimiz ateş atma arkadaşlar. Böyle efektli bir şekilde ateş atıyoruz. Ve ses de çıkıyor arkadaşlar. İkinci özelliğimiz büyük bir ateş topu atıp orayı patlatıyoruz. Ve üçüncü özelliğimiz ise neymiş abi, buna bakalım. Oha, bir patlama yapıyoruz ve etrafımızdaki her yeri yakıyoruz arkadaşlar. Bu da çok güzel bir özellik olmuş ve görünümü felaket arkadaşlar. Karakterlerin üstlerinde pek durmayacağım arkadaşlar, hızlı hızlı geçeceğim. Ama yapımcı on numara yapmış arkadaşlar, ellerine sağlık. Ve sıradaki karakterimize geçelim. Arkadaşlar yukarıda gördüğünüz gibi süresi var, yani biraz uzun sürüyor. Nasıl doluyor lan? Çabuk dolu lan hadi. Arkadaşlar saatin süresi doldu ve sıradaki karaktere geçelim. Sıradaki karakterimiz yaban köpek ve yaban köpeğin de görünümü böyle. Ve yaban köpeğin hiçbir özelliği yok arkadaşlar. Vurmasına falan bakalım. Vurması falan böyle. Ve başka hiçbir özelliği yok. Arkadaşlar özelliği olmayan karakterlere hızlı hızlı geçeceğim. Yani bilmiyorum hangisinin özelliği var yok. Ve sıradaki karakterimiz Elmas Kafa. Elmas Kafanın uçabiliyor mu lan acaba bu? Acaba bu arkadaşlar belki altından elmas çıkartıp gidiyor da çıkartmıyor arkadaşlar. Ve o bir ilk özelliğimiz felaket ve elmas atabiliyoruz böyle. Ve diğer özelliğimiz, bir dakika. Eğildiğimizde elmas çıkartıyoruz. Ve arkadaşlar ikinci özelliğimize bakalım. İkinci özelliğimiz neymiş? O abi önünde böyle duruyor. Bir dakika, ikinci özelliği tekrar deneyeceğiz arkadaşlar. Ve son özelliğe bakalım arkadaşlar. Son özelliğimiz etrafımızdan, oha, harbi yapmışlar arkadaşlar şunu. Etrafımızdan elmaslar falan çıkıyor. Ve ikinci özelliğimize tekrar bakalım arkadaşlar. Bir dakika, şunu şöyle yapalım. Ve bu hiçbir şey yapmıyor ki. Herhalde önümüzdekiler hasar veriyor arkadaşlar, yerden elmas çıkartıp. Ve elmas kafa da çok güzelmiş arkadaşlar. Görünümü falan felaket. Ve sıradaki karaktere geçelim. Arkadaşlar saatin süresi doldu ve sıradaki karaktere bakalım. Sıradaki karakter Şimşek Kız ve Şimşek Kız'a bakalım abi. Şimşek Kız'ın görünümü 10 numara ve maske takabiliyoruz. Bir dakika. Şimdi eğilip kalktığımızda maske çıkıyor arkadaşlar. Şöyle yapalım.
Maskeyi taktığımızda herhalde daha hızlı koşuyoruz. Bir dakika deneyelim. Maskesi deneyelim bir. Şimdi koşalım. Ve koşması böyle. Maske taktığımızda oha daha hızlı abi. Arkadaşlar oyunun felaket kasıyor. Modu 10 numara yapmışlar ve ilk özelliğimize bakalım abi. İlk özelliğimiz böyle koşup moblara vurma. Hemen şuradan gidip bir mobla deneyelim. Ya da moba gerek yok arkadaşlar. Hemen ikinci özelliğimize bakalım. Şöyle hemen şunun yanına gidelim. Aa, koştuğumuzda da hasar veriyoruz bu arada arkadaşlar. Ve gel lan buraya. Bakın abi koştuğumuzda hasar veriyoruz. Ve diğer özelliğimiz böyle etrafında yuvarlak çizerek ona vuruyoruz. Ve son özelliğimiz ise şuradan bakalım hemen. Oha, koşup uzaktan gelip buna bir patlama yapıyoruz ve bu da çok güzel bir özellik olmuş. Ve bir sonraki karakterimize geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi saatin süresi doldu ve bir sonraki karaktere bakarım. Sıradaki karakterimiz Gri Madde. Gri Madde'ye dönüşelim ve küçücüğüz ve çok böyle minnaz. Arkadaşlar buna bakalım, şöyle yakından görelim. Bakın abi küçücüğüz. Ben gri madde. Neyse arkadaşlar şöyle biraz yakınlaştıralım bunu. Pardon, uzaklaştıralım. Ve ilk özelliğimize bakalım. Şimdi gri maddeye dönüştüm ve ilk özelliğimiz Omnitrix ile uğraştık ve Omnitrix yanıt vermedi arkadaşlar. Ve diğer özelliğimiz ise mayın attık abi, yere mayın attık. Arkadaşlar bakın. Nerede bu? Mayın attık abi. Oha dediğimizde de patlıyor. Ve diğer özelliğimiz ise bir şeyler düşünüyor arkadaşlar. Aklımıza bir şey geliyor herhalde. Bilmiyorum. Bir dakika şuna şunu yaparsam ne olacak? Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Gel lan buraya. Bu soru işaretini bunun yanına denersem. Ha evet arkadaşlar, herhalde robotları gösteriyor bana. Bakın abi direkt patlıyor. Çok güzel bir özellik. Ve bir sonraki karaktere geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar saatin süresi doldu ve sıradaki karakterimiz 4 kol ve 4 kola da bakalım abi. Şimdi 4 kol dönüştüm ve görünüm 10 numara duruyor. Ve koşması falan da harika. İlk özelliğimiz şöyle bir elimizle patlatma yapıp onu yere atıyoruz ve orayı patlatıyoruz abi.
İkinci özelliğimiz ise yerden taş alıp atmamız. Böyle attığımız yeri yine patlatıyoruz. Ve üçüncü özelliğimiz ise yere sinirlenip vuruyoruz abi ya. Çok güzel bir özellik. Ve arkadaşlar dört kolda böyleydi. Yani dört kolun çok bir özelliği yok. Keşke birkaç tane daha özellik ekleselerdi. Ve çok iyi abi ya. Bir şu özelliği tekrar deneyelim. Bam! Arkadaşlar dört elinde birden vuruyor. Bu çok güzel olmuş. Ve bir sonraki karaktere geçelim. Sıradaki karakterimize geçelim arkadaşlar. Sıradaki karakterimiz Pul Kanat. Pul Kanat'ın da özelliklerine bakalım. Pul Kanat'ın görünümü harika duruyor ve böyle komik olmuş arkadaşlar. Pul Kanat'ın uçma özelliği böyle arkadaşlar ve kanat çırpması da on numara duruyor. Ve uçarken sağa sola savruluyor arkadaşlar. Sağa sola savrulması çok güzel olmuş. Bakın böyle. Bakın bu tarafa baktığım zaman bu tarafa yatıyor. Bu tarafa baktığım zaman bu tarafa yatıyor. Ve çok güzel olmuş. İleri gitmesi de böyle. Ve yere inelim. İlk özelliğimiz böyle. Arkadaşlar şimdi Pul Kanat'ın ilk özelliği böyle normal sümük atıyor abi. Bakın sümüğü attık. Yere yapıştı böyle vıcık vıcık. Ve bunlar zehirli arkadaşlar. Buna değdiğimiz zaman bize zoom yapıyor arkadaşlar. Yani böyle önümüzü göremiyoruz. Böyle atıyoruz. İkinci özelliğimiz ise patlayan sümükler atıyoruz. Böyle patlatıyoruz abi. Ve üçüncü özelliğimiz ise dev sümükler atıyoruz abi. Zehirli sümükler. Ve bu karakter de bu kadardı arkadaşlar. Sıradaki karakterimiz arkadaşlar bu karakterin ismi neydi ya? Yüzen çene arkadaşlar. Yüzen çeneye dönüşelim. Ve yüzen çenenin görünümü harika duruyor ve hiçbir özelliği yok. Lan boğulacağım lan. Lan su yok mu lan? Arkadaşlar boğulacağım. Vallahi su lazım, su lazım. Koş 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 koş. Belki özellikle suyun içinde aktifleşiyordur, bilmiyorum. Hemen suyun içine gitmeliyiz. Şöyle gidelim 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 gidelim. Hoppa. Oy çok hızlıyız abi. Yüzme özelliğimiz böyle arkadaşlar. Hızı iyi ya arkadaşlar. İdare eder yani. Ve kuyruğumuz da böyle arkadaşlar. Çok güzel duruyor. Ve bu karakter de bu kadardı arkadaşlar. Ve bir sonraki karaktere geçelim. Sıradaki karakterimiz güncelleme ve güncellemeye dönüşelim abi. Güncellemenin görünümü felaket abi. Güncellemeyi çok iyi yapmış yapımcı. Ve güncellemenin ilk özelliği böyle lazer atma abi gözünden. Gözünden lazer atıyor ve attığımız yeri patlatıyor. Güncellemenin ikinci özelliğini ben çözemedim arkadaşlar. Yani neden bilmiyorum. Şimdi mesela bunun yanına gittim. Ve özelliğimi kullandım. Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Yani hiçbir şey yapamıyorum. Ve bir sonraki özelliğimi açtım. Bir sonraki özelliğim yerden onlara hasar veriyor abi. Böyle yerden mızrak gibi bir şey çıkartıyor ve hasar veriyor. Ama mızrağı göstermemişler. O biraz kötü olmuş yani. Yerden ne çıktığını göremiyoruz. Ve abi bakın. Bu özelliği neredeyse kullanamıyorum arkadaşlar. İkinci özelliği. Ne olursa olsun. Bir dakika şuradan bir tane bir mob bulalım. Yani demir golem falan hiçbir şeyde işe yaramıyor arkadaşlar. Yani neden bilmiyorum ama kötü yapmışlar onu biraz. Ve bir sonraki karaktere geçelim abi.
Sıradaki karakterimiz Gölge Hayalet ve abi ben hemen korktum karakter. Ve Gölge Hayalet'in görünümü böyle, dönüşümüzü de böyle ve uçması da böyle abi, zıp uçtuğumuzda böyle görünüyoruz yani böyle uçuyoruz işte normal arkadaşlar, normal uçuyoruz. Böyle gidiyoruz, istediğimiz kadar yukarı çıkabiliyoruz, istediğimiz kadar aşağı inebiliyoruz. Ve güncellemenin ilk özelliğine bakalım abi. Bir dakika. Güncellemenin ilk özelliği gözünden lazer atması arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen bir dakika. Gözünden atmıyormuş, içinden lazer atıyormuş ve dokunaçlarını çıkartıyor. İkinci özelliğimiz duvarlardan geçme arkadaşlar. Arkadaşlar bunu size gösteremiyorum ama bakın yerin içine girdik ve yukarı çıktık. İçine girdik, yukarı çıktık. Bu özelliği kapatmak zorundayım çünkü. Ve arkadaşlar özelliğimizin süresi doldu. Şimdi en son özelliğimizi göstereceğim. En son özelliğimiz ne işe yarıyor derseniz, gel lan buraya. Gel, neredesin? Arkadaşlar bakın şimdilik. Durun. Gel buraya. Ben gölge hayalet. Onları korkutuyorum arkadaşlar. Yani böyle içimi açıp onları korkutuyorum ve altlarına yapıyorlar. Evet. Ben Mertcan Bahar'ım. Sıradaki karakterimize bakalım arkadaşlar. Sıradaki karakterimiz yok. Uzaylılarımız bitti arkadaşlar. Uzaylılarımız bu kadar. Ve arkadaşlar size söylemem gereken bir şey var. Bu saatlerin güven hali de var. Yani güvenin saati böyle pembe oluyor. Ve ben 23'ün saati de var. Ama onlar kullanamıyorum arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Ben de kapalı. Ve açamıyorum arkadaşlar. Şuradan bir almayı deneyeceğim. Flash. Arkadaşlar video buraya kadardı. Ben 23'ün videosunu bir sonraki videoda çekeceğim. Videolar çok uzun oluyor. Ve belki Güven'inkini de çekerim. Bu sizlere bağlı. Videolara like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorumlara da ben 23'ün videosunu çekmemi istiyorsanız like atın. Yani yorumlara yazın arkadaşlar. Hangi videolar istiyorsanız. Bay bay. Sizi seviyorum. Bay bay amigolar.